Herkese merhabalar. Yeni bir Geometry Dash videosundan. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Ee, hemen ikinci bölümümüze başlamak istiyorum. Önceki bölümde dediğimi hatırlıyorsanız izleyenler bilir. Ee, Explorer'ı oynayacağım demiştim. Bir de Geometry Dash'ın full versiyonunun bazı özellikleri var. Onlardan da bahsedeceğim bu videoda. Ve aynı zamanda altı bölüm oynayacağız bu sefer. Normalde en yüksek dört beş demiştim de hadi biraz çıkaralım dedim. altı bölüm. Yani bunlardan beş tanesi benim için kolay ama altıncı bölümü yani Explorer orta zorluktan. Aslında zaten oyunları, bölümleri oynarken size bahsedeceğim her şeyden. Evet, bu arada kısa bir şey demek istiyorum. Ben arka-, e, arkadaşlar ilk videomu izleyenler bilir. Bazı yerlerde özellikle heh, bu bölümde ikinci yıldızını alamamıştım. <laughs> Sinir olmuştum. Bir şans daha verin demiştim hatta. Bunu video dışı falan hallettim. Mesela Jumper üç yıldız oldu. Ee, bu sizinle mi yapsam bilmiyorum da üç yıldız fulllemişim. Bu sadece ikincisini <laughs> alabilmişiz. Ee, Finger Dash'la Dash. Bir de o çok benziyor birbirlerine. Finger Dash, Dash. Neyse, bunları yaptım. Şimdi full versiyon özellikleri bazıları şunlar arkadaşlar. Mesela şurada arama butonu var ya, burada level'ın, bölümlerin ya I D'sini, I D'sini ya da ismini yazarsanız aratabiliyorsunuz. Burada da böyle bölümler var. Böyle hepsinde var. Hepsinde beş tane bölüm var. Öyle mesela, e, burada buraya girebiliyorsunuz The Safe yerine. Başka bölüm oynayabiliyorsunuz ama Lite'da böyle bir özellik yok. Başka bir şey var mıydı bilmiyorum. Evet. Şimdi Gentle'dan Ice'a giriyoruz. Ve bölümümüze başlıyoruz. Evet, başlamadan önce bir saniye arkadaşlar. Özür diliyorum. Kontrol etmem lazım. Değişiklik oluyor da. Evet. Değişmiş yine. Neden değişiyorsun ya abi? Ee, seçtik. Şimdi işte bölümümüzü oynamaya başlayabiliriz. Bu arada ben hepsinde pratik modu açacağım. Ama yani bölümler kolay. Ben bunları tek tek geçerim diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Durmak yok. Yalnız arkadaşlar roket yani var ya. Efsane ya. Roket. Adı roket mi bilmiyorum.
Evet. Bu arada arkadaşlar eğer video dışı sesler geliyorsa özür diliyorum. Ee, umarım anlayışla karşılarsınız. Evet, devam ediyoruz şu an. Arkadaşlar benim neden yandım? Telefon dondu. Donuyor şu an. Donmadı bak. Heh. Tamam. Oh, donmadı. Mis. Takıldı şu an. Bir saniye arkadaşlar, geliyorum. Heh. Abi. Bu ne abi ya? O kadar oyunun prosuyuz dedik. Diğer bölüme başlamadan önce ben bir şey diyeyim de. Ya arkadaşlar yani içinizde belki bu durumu yaşayan vardır. Ben bölüm oynarken neden donuyor bilmiyorum. Donduğu için bastım. Basıyorum ya arkadaşlar, daha erken algılıyor. Pardon, yanlış söyledim. Özellikle daha geç algılıyor. Bazen de basmadan bastığım gibi algılıyor. Bunun nedeni neden ne ben de bilmiyorum. Bunu bilen varsa söyler umarım. Neyse, diğer bölümümüze devam edelim hemen. Ama siz ona çok takılmayın arkadaşlar. Normalde ben tekte geçiyorum onu. Hatta altı bölüm oynayacağız demiştim sanırım. altı bölüm oynadıktan sonra belki tekrar ona bir bakarım. İzlersiniz. Evet, başlıyoruz. Arkadaşlar güzel bölüm ama. Yani gerçekten güzel. İnkar edemem. İnkar edemem ne alaka? Pardon. <laughs> Evet. Ve bu bölüm de bitti. Ya full İngilizce yazıyor nedense arkadaşlar. Neyse. Gelelim üçüncü bölümümüze. Aa, Badland şarkısını kullanmışlar. Badland bölümünü bilenler bunu anlamıştır zaten bu müziği. Ay ben bastığım halde ne? Bastığım halde basmıyor ya. Ben ondan biraz sinir oluyorum ya. Tekrar başladık.
Evet. Bu arada arkadaşlar bunları Lite'da oynayamazsınız. Hiçbirisini. E, ne oluyor? Lite'da oynayamazsınız. Hiçbirisini dediğim gibi bunlar da, e, Lite'da böyle özellikler yoktu sanırım ben. Öyle biliyorum. Böyle özellikler yok diye hatırlıyorum. Lite eskiden oynadığım için biraz unuttum. Evet. Arkadaşlar biraz donmuyor. Ya şey biraz donuyor diyebilirim. Yanarsam yani. Ben ne dedim? <laughs> Donuyor dedim ya, yanarsam zaten yanacağım dedim ya. Yandım abi. Nasıl bir şey bu ya? Ya ben bunları tekte geçiyordum. Bana ne oldu ben anlamıyorum. Dalga geçmeyin bu arada. Ben gerçekten bunları tekte geçiyorum. Sıkmak istemiyorum sizi, o yüzden baştan oynamak istemiyorum yani. Hadi buraya bir şey deyin arkadaşlar. Eğer oynayamıyor der diyorsanız hadi bu bölümlere bir şey deyin. Yani kanıtım var. Bakın. Görüyorsunuz. Bu arada orada ışınlanıyor ışınlanıyor demeyin. Yıldız var ya. Bir saniye. Bölümü bitireyim öyle. Az önce dondu da. Bazı yıldızlarda mesela aşağı iniyorum ya, siz sanmayın ben onu öyle ayarlamışım diye, bunu ayarlayamazsınız zaten. O ışınlıyor. Çünkü yoksa başka yıldız alma ihtimalimiz yok. Ve beşinci bölümler. Bu arada bu bunların en zoru arkadaşlar. Bunların bana göre çok kolay. Tabii yanıyorum ama donmadan dolayı. Yani onu onu göz önünde bulundurun. Donmadan dolayı yanıyorum ben. Normal mesela kayıt yapma kayıt yapmadığımda ne güzel oynuyorum ya. Bilmiyorum neden öyle oluyor. Mis gibi oynuyordum abi mesela. Hiçbir kere bile yanmadım ya. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Hadi buraya bir şey diyeyim yani. Bu geçemiyor falan diyorsanız, noob diyorsanız bana. Hadi burada buraya bir şey diyeyim.
Ama kolay yani arkadaşlar. Bakın bu yıldızı da alsaydım yine ışınlayacaktı beni. Evet. Şimdi Explorer diyecektim. Arkadaşlar şu bölümü tekrar oynayalım bir. İçimde kalmasın. <laughs> Ne olur ne olmaz açalım. Arkadaşlar bir de full versiyonun en önemli e, özelliğini unuttum. Ne oluyor? En önemli, o nasıl yukarı gitti ben onu da anlamadım da neyse. En önemli özelliğini unuttum. Pratik mod açıkken şarkı sadece pratik mod olmuyor. Bunu ayarlarsanız eğer full versiyonda sadece oluyor bu. Light'larda olmuyor. Pratik modun şarkı e, sesi gelmiyor. Normal bölüm müziği. Evet. Az önce donduğu için şey oldu. Neyse çıkalım biz. Zaten bölüm bittiği için. Gelelim son bölüm. Arkadaşlar bu arada burada biraz yanabilirim. Donmadan kaynaklı olduğu için normalde ben aslında bu bölümlerin hepsini bitirmiştim. İlk bölümde bahsettiysem benim telefona bir şey oldu yine söyleyin. Bilmiyorum. Abi donma ya. Benim telefona bir şey oldu. Yine söyleyin bilmeyenler varsa. Yani ne oldu onu da bilmiyorum da. Sonra oyun falan her şey gitti. Bölümler sıfırlanmış abi ya. Yani artık ne diyeceğimi bilemiyorum. Bütün bölümler sıfırlanmıştı. Bakın arkadaşlar. Her zaman orada yanıyorum. Neden biliyor musunuz? Donuyor diye. elli kere denedim. elli kere de orada yandım ya. Neyse hadi bakalım. Yani noob, bu çocuk noob diyenler varsa bu arada hadi buraya bir şey diyeyim. Yani görüyorsunuz oynayışı. <laughs> Kendimi övmek istemiyorum ama bana kötü oynuyor demeyin yani. Elbette sizin geçemediğiniz de yerler var. En kolay bölümlerde de yandığınız yerler. Benim sıkı, benim hatam. En kolay bölümlerde oğlum ha, ya takılma. Ha. En kolay bölümlerde de yanan başlayacağım ben böyle işe ya. Ben konuşmuyorum abi.
Bakın takıldı arkadaşlar, görüyor musunuz? İşte ben bundan bahsediyorum. Takılıyor diye. Bunu yaşayan vardır, vardır umarım aranızda. Ay bakın ya. Gerçekten takılıyor arkadaşlar ya. Heh. Aslında ben buraları tekte geçiyordum yani. Gerçekten takılıyor. Yalan söylemiyorum. Gerçekten takılıyor yani. Evet. Hadi buraya nükleyin arkadaşlar. Evet, gördünüz. Gördünüz. Dondu. Bir dakika. Heh. Şimdi yanmam işte bak. Az önce dondu. Bakın. Şimdi yanmadı. Abi niye donuyor lan? Biraz tırsıyorum yine burada yanacağım diye. Evet. Hadi bakalım. No. Az önce ekran beyazlaştığı için yandım. Ah, yine beyazlaştı, bir şey olmadı ama. Umarım bir şey olmadı. Neden öyle oluyor ya? Her zaman öyle oluyor ama her zaman da öyle yanıyorum ilk başlarda. Ay ben niye ben basmıyorum ki, bu bastı diye algılıyor biraz. Neyse. Ha bas. Elim yani o kadar nasıl değiyor ya? Yok abi. Sıkıntı var. Ben bu kadar kötü oynamıyorum. Onu bilin yani. Ben bu kadar kötü oynamıyorum. Ama basmıyor burada ya. Bak ya. Basmıyor. Şimdi arkadaşlar ben baştan mı başlayayım söyleyin ya. Basmıyor abi, takıldı bir de. Heh. Abi elli kere yani hep donduğu için yandım ya. Hep donduğu için ya. Ya oyunun çok iyi oynuyoruz dedik oyuna abi donduğu için yani affedersiniz zor <laughs> olduk ya. Sizin karşınızda. Neyse. Evet. Ee, bugünlük videomuz bu kadardı. Herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada yani ama gerçekten söylediğim gibi hep donduğu için ben yandım. İnan, inanmayabilirsiniz ama yani. Ben donduğum için yandım. Yani inananlara tamam. Ama inanmayanlara da bir şey bir diyeceğim yok artık. Bunu yaşayanlar inanabilir sadece. Neyse tekrardan <laughs> görüşürüz diyeyim.